İlişkide penis boyu önemli mi? Cinsel birlikteliğin ideal süresi ne kadardır doktorum?
Erken boşalma ciddi bir problemdir.
Sperm sayısı düşük olan biri çocuk sahibi olabilir mi? Neden sık tuvalete çıkar insanlar?
Penis sertleştiren yere iki tane çubuk yerleştiriliyor.
Sünnet edildiğinde erken boşalma sebepleri söyleniyor. Bu doğru mu? Erkeklerin en büyük problemi olan sertleşmenin sebepleri nelerdir ve bunun tedavisi var mı?
Cinsel isteksizliğin en önemli nedeni psikolojiktir. Karşıyı mutlu edememenin verdiği bir ızdırap oluyor.
Merhabalar, Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programımıza hoş geldiniz. Üroloji uzmanı doçent doktor Mutlu Değer. Hoş geldiniz Mutlu Bey.
Hoş bulduk.
Bu hafta çok zorlanacağım. Gerçekten 60-70 program çektim herhalde. Üroloji programı olunca biraz sancılandım. Neden öyle oldu?
Şimdi tabii insan üroloji deyince bir erkekler strese giriyor. Bu doğal bir şeydir ama çok rahat olalım çünkü bu genel şeyleri konuşacağız. Herkesin problemi konuşacağız. Sen de rahat ol Ahmet abi.
Tamam, erkeklerin problemleri, kadınların problemlerini konuşacağız.
Evet, kesinlikle. İnşallah seyirciler de bundan zevk alır.
İnşallah. Neden sık tuvalete çıkar insanlar?
Şimdi sık idrara çıkmak aslında normal bir şey değildir. Bunun altında birçok neden vardır. Bu öncelikle aldığı sıvı dengesiyle alakalıdır. Normalde biz 2 litre ile 3 litre arasında öneririz. Bazı kişiler çok fazla idrar çıkıyor çünkü çok sıvı aldığı için kahve tüketimi fazla oldu. Ülkemizde artık kahve tüketimi gittikçe yayılmaya başladı. Buna bağlı ortaya çıkıyor. Tabii hastalıklarla da ilişkisi olabilir. İdrar kesesi yani mesane dediğimiz onun kapasitesiyle alakalı. İdrarın depoladığı yerde. Eğer oradaki bir bozukluğa bağlı olabilir. Özellikle yaşlı erkeklerde prostat meydana geliyor. Bu prostatın büyümesine bağlı yolu tıkadığı için sık idrar çıkma olabilir. Bunun gibi birçok hastalıkla bağlı sık idrar çıkma meydana gelir.
Çok sıvı alıyorlarsa problem yok ama çok sıvı almadan idrara çıkıyorlarsa hekime başvurmaları gerekiyor o zaman.
Ama evet, özellikle kadınlarda biz bunu çok sık görüyoruz. Bunun hastalığının adı aşırı aktif mesanedir. Mesela az sıvı alıp halen koştur koştur lavaboya gitme. Eğer lavaboya giderken idrarı kaçırma korkusu olabilir. O zaman bunlar anlamlıdır. Saat başı çıkıyorlar, yarım saate bir gidiyorlar. O zaman kesinlikle bir üroloji uzmanına gözükmeleri gerekiyor.
Üroloji deyince ben çok bilgim yoktu. İnceledim. Böbrek, işte cinsellik, bütün şeylere bakıyor musunuz?
Aslında sadece erkek doktor değil, üroloji hem erkek hem kadınlara bakıyoruz.
Evet.
Çünkü böbrek, böbrek hastalıkları, idrar kanalları, idrar kesesi, erkek kısmı ise prostat ve şöyle söyleyeyim, erkek genital sistemi ile ilgili hastalıkları inceleyen bilim dalıdır. Aynı zamanda böbrek üstü bezi hastalıkları da ürolojinin ana konuları içine girer.
Aynı zamanda cerrahsınız değil mi?
Evet, biz hem medikal tedaviler yapıyoruz, klinik yapıyoruz yani poliklinik. Aynı zamanda da makroskopik olarak görülen yani bir nedeni de ortadan kaldırmak için cerrahi yapıyoruz.
Prostat tam olarak nedir?
Prostat erkeklerde görülen, kadınlarda görülmeyen bir organdır. Endokrin bir organdır. Salgı üretir.
Bizim asıl görevi testosteronu dihidrotestosterona dönüştürür. Yani erkeklik hormonu daha güçlü bir erkeklik hormonuna dönüştürür. İdrar kesesinin hemen önünde idrar kanalının da başlangıcında bulunur. Üretra dediğimiz. Ters koni şeklindedir. Yaklaşık 20 gram ağırlığındadır. Prostatı biz ne zaman fark ediyoruz? Yaşla beraber prostat büyümeye başlıyor. Büyüdükçe bu idrar kanalını daralttığı için bazı idrar yaparken sıkıntılar sebep olmasından dolayı.
İnsanlar ne gibi bir rahatsızlık olduğunda ben prostatım diye hekime başvuracaklar?
Şimdi prostat dediğim şey aslında 3 tip hastalığı vardı. 1 prostatit, 2 prostat kanseri ve 3 benign prostat hiperplazisi, yani prostat büyümesidir. İyi huylu prostat büyümesidir. Eğer hasta sık sık lavaboya gidiyor, İdrar yaparken çatallaşma, kesik kesik idrar yapma gibi problemleri varsa o zaman iyi huylu prostat hastalığından şüphelenilir. Eğer makata vuran bir ağrı, tek ateş gibi ciddi böyle semptomlar varsa biz bunlarda prostatit düşünürüz. Ama prostat kanseri genelde semptomatik olarak karşımıza çıkmaz. Biz kontrollerde kanser araştırması sırasında prostatın kanserini buluruz.
Hangi yaşta prostat kontrolü yaptırmak zorundayız?
Şimdi şöyle, eğer bizim dediğimiz gibi ilk başta iyi huylu prostat büyümesi varsa bu zaten semptomatiktir. Yani sizin idrar yaparken bazı dertleriniz olmalı. Kesik kesik idrar içme, sık idrara gitme, idrar yaparken çatallaşma, taziyinde azalma, bunlar varsa zaten doktora başvurulmalıdır. İkincisi prostatit dediğimiz durum enfeksiyon varsa, ağrı varsa bu açıdan da semptomlar yani sıkıntılarınız varsa doktora başvurun. Ama eğer bir prostat kanseri için rutin olarak biz her erkeğe 50 yaşından sonra polikliniğe kontrolü çağırıyoruz. Eğer ailede prostat kanseri varsa, kişide de prostat kanseri riski 5-7 kez artmasından dolayı 45 yaşından sonra kesinlikle bir prostat kontrolü için doktora başvurması gerekmekte.
Peki doktorum, prostat kanser dendiğinde tedavisi var değil mi?
Kanser evet gerçekten kelime olarak çok kötü de olsa, insanlar strese sokan bir ad da olsa prostat kanseri olunca hemen paniklememek lazım. Çünkü tedavi edilebilir. Bunun da erken evrede, işte o yüzden doktor erken yaşta başvurun diyoruz. Erken evrede tedavisi mümkündür.
Sperm sayısı düşük olan biri çocuk sahibi olabilir mi?
Eğer sperm sayısı düşükse çocuk sahibi tabii olabilir ama düşük ihtimal. Bu sebebi araştırmak lazım. İnfertilite dediğimiz yani kısırlık önemli bir şeydir. Ülkemizde de bu konuda gençler evlenip çocuk olmaması onlar strese sokan bir durumdur. O yüzden bunlar araştırmadır. Genelde araştırmadan sonra hem kadın hem de erkeğin %15'i sebebi bilinmeden kısırlığa neden olur. Ama bilinen en önemli sebep de varikoseldir.
Varikosel nedir doktorum?
Varikosel bizim iki tane testisimiz vardır. Yani bu testislere gelen damarlarda aynı bacaktaki gibi varislerin oluşmasıdır. O damarların genişlemesidir. Bu da şurada sebep oluyor. Orada damarın artışı testisin kan akımını arttırıp orada ısı artışına sebep oluyor. Bu da sperm üretimini azaltıyor. O yüzden bu varikosel cerrahi olarak düzeltilmesi gerekiyor.
Cinsel isteksizlik fizyolojik mi psikolojik mi doktorum?
Cinsel isteksizliğin en önemli nedeni psikolojiktir. Ama fizyolojik sebepleri de vardır. Mesela şeker hastalığı, mesela kalp problemleri, mesela sinirsel hastalıklar, nörolojik problemler. Bunlar da cinsel isteksizliğe sebep olabilir. Ama genelde psikolojiktir.
Erkeklerin en büyük problemi olan sertleşmenin sebepleri nelerdir ve bunun tedavisi var mı?
Bence çok güzel bir soru Ahmet abi. Gerçekten böyle bir yayında bunu sormak önemli şey yapar. Çünkü genelde insanlar bu şeyleri konuşmaktan ülkemizde çekiniyor. Öncelikle seni tebrik ederim.
Ben de bu soruyu sormak için çok böyle utandım, sıkıldım.
Bence çok önemli bir soru. Gerçekten tebrik ederim. Şimdi şöyle teşekkür de ederim. Kesinlikle erkeklerde ciddi bir sertleşme problemi var ve bu erkeklerin yaşam kalitesini bozuyor. Ama tedavi edilebilir. Bunun nedenlerine bakmak lazım. En önemli nedeni psikolojiktir. Ama psikolojinin dışında bu kişilerde işte az önce konuştuğumuz gibi şeker hastalığı, kalp problemleri, nörolojik problemlere bağlı da olabilir. Bazen damarsal anomalilere bağlı olabilir. Bu nedenleri ortaya koymak lazım. Tabii tedavi edebilir, bir psikoterapi alınabilir. Psikoterapide işe yaramasa bunu bildiğiniz gibi dünyada çok yaygınlaşmış bir Viagra diye bildiğimiz ilaçlar, fosfodiesteraz 5 inhibitörleri kullanılabilir. Eğer bunlardan da fayda görmüyorsa hastalara penisine uygulanan iğne tedavileri var ama bunu çok önermiyoruz çünkü penise iğne girmesi hastalar tarafından yapılması çok zor oluyor. Ağrı duyuyorlar. Daha sonra orada bazı nedenlere sebep oluyor. Böyle sertleşmelere sebep oluyor. Ve bir sonraki tedavi ise ses dalgasıdır. Şu anda ülkemizde de bu ses dalgası yaygın kullanılmaya başlandı. Ve sonuçları da güzel. Kişilere kesinlikle ses dalgası tedavisi öneriyoruz. Eğer ona rağmen yani Viagra ve ses tedavisinden fayda görmüyorsa o zaman bunun nedeni iyice araştırmak lazım ve bu hastalara mutluluk çubuğu dediğimiz penil protezler önerilir.
Mutluluk çubuğu, evet.
Nedir diyeceksin? Mutluluk çubuğu şöyle, penise iki çeşidi var. Biri tek parça, biri üç parçalı. Penis dediğimiz şey kan sayesinde sertleşme olur. Ve bunun için iyi bir kalp, iyi bir kan akışının olması lazım. Eğer bunlar yetersizse kesinlikle penil protez yani mutluluk çubuğu konulması lazım. Tek parçalılar bükülebilirdir. Elle bükülen şeydir. Yani o kanın depolanan, penis sertleştiren yere iki tane çubuk yerleştiriliyor. Ve bir de bunun artık yeni çağla beraber, teknolojinin gelişmesiyle beraber üç parçalı var. Üç parçalı dediğimiz şey ise bir parçası penisi sertleşmeyi sağlayan yapı konuluyor. Bir parça yumurtalıkların yanına konuluyor. Bir parça da oradaki sertleşme için gerekli sıvıyı depolandırdığı mesanenin hemen önüne konulan bir parçadır. Yumurtalıktan olan yere konulan parçaya basıldığında yavaş yavaş aynı doğal bir penisin sertleşmesi gibi penis sertleşiyor. Bastığında onun bir düğmesi var. Bastığında ora boşalıyor. Aslında dışarıdan hiçbir fark edilmiyor. Kişi söylemese bunu kullanan partneri bunu anlamayabilir. Ve bu kullanan kişilerde haz duygusu, çocuk yapma durumu bu protezi konulmamış kişilerle aynıdır. Hissiyat da aynıdır. Ve ömür boyu garantilidir genelde bunlar firmalar tarafından uygulanıyor.
Çok iyi.
Ama biz bunu hemen ilk tedavi olarak değil, son tedavi olarak kullanıyoruz.
Sonra.
Ve çünkü burada en önemli şey mutluluk çubuğunda enfeksiyondur. Çünkü bir protez, yabancı bir madde konuluyor ve bu maddenin orada enfeksiyon olmaması oldukça önemlidir. Temiz yerlerde, tecrübeli yerlerde yapılmasını öneriyoruz.
Peki bu bitiş kadar tedavisi kolay mı size göre?
Hiçbir cerrahi tedavi kolay değildir. İyi ellerde çok kolay gibi olabilir ama tecrübesiz ellerde oldukça zor olabilir. Kolay değil çünkü bunun bir psikolojik yönü de var ve enfeksiyona yol açmaması için dikkat edilmesi gerekir. Ama yaptığımız cerrahi 2 saatlik bir cerrahidir. Bizim için mesela kolaydır, yapılabilir bir işlemdir.
2 saat sürüyor.
2 saatlik bir işlem.
Peki ilişkide penis boyu önemli mi?
Penis boyu aslında bu cinsel birliktelik tamamen psikolojik bir olaydır. Şimdi mikro penis diye bir şey var, kavram var.
Evet.
Eğer penis gerçekten cinsel ilişkiye yetersizse önemlidir. Ama normal standart bir kişi için boyutun aslında bir önemi yoktur ama burada kişi eğer penis boyutundan rahatsızsa tabii ki de bunun önce bir normal olduğunu hastaya söylemek lazım. Eğer bundan halen hasta şikayetçiyse penis uzatma yapılabilir, bir de penil kalınlaştırma yapılabilir. Yani artık zaten penil uzatmadan daha çok biz penil kalınlaştırmayı öneriyoruz. Çünkü penil kalınlaştırma için de yeni yöntemler geliştirildi, yeni dolgular oluşturuldu, hyaluronik asitler ve sonuçları da oldukça memnun edici. Kişilere penis dolgusunu da öneriyoruz.
Doktorum, damat dolgusu nedir?
Şimdi damat dolgusu dediğimiz, az önce konuştuk, penisin kalınlaştırmak için yapılan bir işlemdir. Aynı zamanda dediğimiz gibi ülkemizde erken boşalma ciddi bir problemdir.
Evet.
Bu erken boşalma genelde insanlar oldukça rahatsız oluyor. Çünkü karşıyı mutlu edememenin verdiği bir ızdırap oluyor. O yüzden buna çeşitli arayışlarda bulunuyoruz. Bu arayışlardan ilaçlar var. İlaçlardan fayda görmüyorsa işte damat dolgusu dediğimiz penisin başına yaklaşık 20 yerine bir dolgu maddesi, kalınlaştırmadaki kullandığımız dolgu maddesi enjekte ediyoruz. Bu da kişinin erken boşalmasını önlüyor. Oldukça önemli bir şeydir. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bu hasta grubu çünkü yaşam kaliteleri ve oldukça bozuyor, mutsuz oluyorlar, psikolojileri etkileniyor. Bazıları bu sebepten dolayı evlenemiyor bile.
Evet.
O yüzden bu kadar ciddi bir durum varsa kesinlikle damat dolgusunu öneriyoruz.
Cinsel birlikteliğin ideal süresi ne kadardır doktorum?
Şimdi cinsel ilişki dediğimiz gibi oldukça önemlidir. Yani bir kişi cinsel ilişkiyi belli bir sürede yapmalıdır. Çünkü cinsel ilişki tek taraflı değildir. Karşıda bir partner var ve bu partnerin de mutlu olması lazım, sizin de mutlu olmanız lazım ve bunun erken olması, birliktenin kısa sürmesi iki tarafı da mutsuz eder. İdeal bir süre verirsek dakika olarak 5 ve 10 dakika arasında olması lazım ya da şöyle diyebilirim, hem erkeğin hem de kadının rahatlaması lazım, boşalması lazım. İdeali aslında budur. Yani hem erkeğin hem kadının mutlu olmasıdır bu birliktelikte.
Yani siz 5-10 dakika dediniz de yani bunun öncesi tabii ki
Evet. Ön sevişme vardır ama bunlar dahil değil. Bizim dediğimiz şey Birlikte, yani cinsel ilişkinin gerçekleştirildiği zamandır.
Evet.
Şimdi bizim burada şu tanımı koymak lazım. Erken boşalma nedir? Erken boşalma şöyle tanımlayabiliriz. Cinsel ilişkiye girmeden önce meydana gelen boşalma veya cinsel ilişkiye girdik bir dakikadan sürüyorsa buna erken boşalma diyoruz. Bu da kişileri, özellikle erkekleri çok mutsuz eden bir durumdur. Az önce konuştuğumuz gibi bu hastalar damat dolgusunu öneriyoruz.
Penis büyütme gerçekten işe yarıyor mu doktorum?
Şimdi aslında penis büyütmenin iki nedeni var. Birincisi mikro penis dediğimiz penislerde yaptığımız bir durum ve bunu kesinlikle öneriyoruz. Bir de kişinin penisi normal olmasına rağmen bundan tatminsiz olması aslında psikolojik. Bunu hastayla düzgün konuşmak lazım. Ama eğer mesela burun ameliyatı oluyor kişi ama burnunun güzel olduğunu düşünmüyor.
Evet.
Aslında güzel yine de oluyor. Bunu konuşuyoruz, yine eğer hasta mutsuzsa penis uzatma yapılabilir.
Doktorum, sizin görev yaptığınız yer neresi?
Çukurova Üniversitesi Üroloji Anabilim Dalı.
Size ulaşabilirler, soruları olsa cevaplayabilirsiniz.
Tabii ki de her zaman ulaşabilirler.
Erkekler genelde korkuyorlar, utanıyorlar bu tarz şeylerden de dediğiniz gibi programın başında da söylemiştiniz. Yeter ki bir problem olsun, mutlaka gelir dediniz.
Evet, aynen öyle. Eğer bir kişinin bir cinsel ilişkiyle veya başka bir problemi varsa prostatla ve bu kendisini etkiliyorsa, yaşam kalitesini bozuyorsa kesinlikle doktora başvurur. Ama yine de bizim ülkemizde cinsellik o kadar bastırılmış ki kişi bunu farklı yöntemlerle çözmeye çalışıyor. Hayır, bu işlerle uğraşan çok ülkemizde çok önemli bir meslek var, üroloji bölümü ve bunlara başvurmalarını öneriyorum.
Halk dilinde böbrek sancısı bir çocuk doğurma sancısı gibi derler. Gerçekten öyle mi?
Şimdi aslında ben böbrek sancısı kendim yaşamadım ama gelen hastalar yerinde duramıyor, şiddetli bir ağrı var ve bize hocam beni bu ağrıdan kurtar diye yalvarıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla aslında şöyle bir şey, mesela dişin ağrıdığında en önemli ağrı diş ağrısı oluyor.
Evet.
Böbreğin ağrıdığında en önemli şey böğür ağrısı oluyor, böbrek ağrısı oluyor. Dolayısıyla bunun sebebini bulup ortadan kaldırmak gerekiyor.
Böbrekteki taş olma sebepleri nelerdir?
Birçok sebebi vardır bunun. Genelde genetiktir. Aldığın sıvıyla ilişkilidir. Mesela çocuklarda sistin taşı dediğimiz genetik ilişkili taşlar vardır. Kalsiyum oksalat taşını oldukça sık görüyoruz. Bunun yeme içme ilişkisi vardır ama genelde yeme içmeden bağımsız olarak da çok sık görüyoruz. Mesela parathormonun fazla salınmasına bağlı oluyor. Kemik yıkımına bağlı olabilir. Çünkü böbrek taşı dediğin şey böbrekte süzülen minerallerin böbreğin içinde birikmesiyle, kümeleşmesiyle meydana gelir. Tıkanıklık varsa, bir enfeksiyon varsa böbrek taşı da meydana gelebilir.
Sünnet edildiğinde erken boşalma sebepleri söyleniyor. Bu doğru mu? Bir hekim olarak.
Şimdi sünnet oldukça önemli bir şeydir. Bence cerrahi olarak en önemli cerrahilerden biridir.
Evet.
Çünkü kişinin hayatı boyunca önemli bir organına bir müdahalede bulunuyor. Bunu bir ideal şekilde kesmek lazım. Mukozasıyla cildi uygun seviyelerde kesmek lazım. Penis boyutunu etkilememesi lazım. Erken boşalma mı, geç boşalma mı tabii ki etkileyebilir. Çünkü burada kullandığın şey Fazla doku kesme veya oradaki önemli hemen penisin altındaki sinirleri veya üstündeki sinirleri dokunarak onları yakarak veya başka işlem yaparak ona hasar verirseniz o zaman kişinin ileriki dönemde cinsel problemlere sebep olabilirsiniz. O yüzden düzgün ellerde onun da olması gerekiyor.
Sünnet olma yaşı kaç olması gerekiyor?
Şimdi biz aslında cerrahi olarak sünnet yaşını biz belirlemiyoruz. Sünnet yaşını çocuk psikiyatristleri belirliyor. Genelde 1 ve 2 yaşından sonra 5 yaş arasında çocukların penisteki bir değişiklik çocuğun psikolojisini bozduğunu söylüyorlar. O yüzden biz 1-2 yaş öncesi veya 5 yaş sonrası öneriyoruz. Ama ben ekstra bir tecrübe olarak şunu öneriyorum. Eğer kilolu bir çocuksa, çocuğun penis boyutu daha belirgin değilse 5 yaşından sonra öneriyorum.
Evet.
Çünkü penis boyutunun ortaya çıkmasından dolayı penisi ideal şekilde sünnetini yapabiliriz.
Kilo penis boyunu etkiliyor mu?
Sorumuz bu. Şimdi aslında penis boyutunu etkilemez ama görünümünü etkiler. Ne demek bu? Çünkü özellikle mesela küçük çocuk, az önce sünnet sorusuna cevap verdik ya, ideal bir penis boyutu.
Evet.
Bu penisin üzerinde suprapubik dediğimiz yağ var. O yağın içine penis giriyor ve penis küçük görülüyor. Ve bu küçük görülmesi kişinin psikolojisini de bozuyor. Aslında penisin orijinal korpuslarının bir boyutunda azalma sebep olmuyor. Sadece görünüşte bir küçülmeye sebep oluyor. Orijinalde bir küçüklüğe sebep olmaz. Yani gömülü bir penis sebep oluyor.
Evet. Doktorum, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı kaçırdığımız?
Yok vallahi. Ahmet abi bence çok güzel bir söyleşi oldu. Benim için de biz genelde üniversitede ben doçentim. Biz akademik konular konuşuruz. Bilimsel konuları genelde konuşuruz ama biraz böyle bu sefer halkın problemlerine yönelik sorular oldu.
Gerçekten öyle oldu.
Elimden geldiğince ona cevap vermeye çalıştım.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah faydalı olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programının sonuna geldik. Allah'a ısmarladık.
Teşekkürler.